Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim ve beni takip etmeyenler lütfen takibe alın. Ee, kanalıma abone olmayı ve güzel yorumlar da yapıp like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, yine modası geçmeyecek e, harika bir battaniye modeliyle geldim. Battaniye, alt açmalı ve e, kırlent yapılabilecek bir örnek. Ben battaniye, alt açmalı ve kırlent yaptım arkadaşlar. E, kısaca size anlatmak istiyorum, göstermek istiyorum nasıl yaptığımı, nasıl olacağını arkadaşlar. Düğümümüzü atıyoruz. Ben e, şu an e, şöyle söyleyeyim, saymadan gelişigüzel zincir çekiyorum. Çünkü size iki tane küçük göstereceğim, iki, iki parçasını göstereceğim. E, gerisi zaten sayısı vesairesi ona göre ayarlanıyor. Basit yani. Çok basit olduğu için bu kadar yeterli sanırım. Şimdi üç tane zincir e, kalacak şekilde dördüncüye e, batıyorum arkadaşlar. Yani ikili trabzan. İpim simli olduğu için takılmalar yapabiliyor tığıma simleri. Kusura bakmayın. Ben bunu lif ipiyle ördüm arkadaşlar. iki, dört, altı tane oldu. yedi, sekiz, dokuz, on.
on yedi tane yapmışım. on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane dolgumu yaptım arkadaşlar. üç zincirimi çektim. Yine üç tane de ortada bırakarak dördüncüye battım. Videonun sonunda e, battaniyemin e, ve yer aç, açmalığının, kırlentin hepsinin e, sayılarını videolu bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. E, örneğimin arkasına ekleyeceğim. yedi, sekiz, dokuz, Şimdi saymak istiyorum yirmi tane olmuşum diye. on sekiz tane olmuş arkadaşlar. on sekiz, on dokuz ve yirmi. Evet. üç zincirimi çektim.
Döndüm. Ben bu örneği üç renkle yaptım arkadaşlar. üç renk kullanıyoruz. Yani tabi isterseniz iki ya da dört renkte kullanabilirsiniz ama üç renk gerçekten çok güzel duruyor. Ben beyaz, turuncu ve sarı renklerini kullandım. Turuncu ve sarı hem kız çocuklarına hem de erkek çocuklarına gittiği için ben öyle yapmıştım. Evet. Burada da üç zincirimize dört tane e, yapıyoruz. Boşluğa dört tane dolgu yapıyoruz. İpim dolaşmış. Kusura bakmayın. İnanamıyorum, bayağı dolaşmış. Şaşılacak bir mesele. Simli olduğu için böyle oluyor arkadaşlar. Normalde ipim simli olmasaydı bu şekilde olmazdı kesinlikle. <coughs> Neyse arkadaşlar, e, çok açamadım. Birazcık örüp öbür ipime geçmek istiyorum. Şimdi buraya kadar e, bunu yapmış olacağız. Ve bunu altı sıra arkadaşlar. Aynısından bir iki sıra oldu. dört sıra daha yaptığımızı düşünün. Ben çünkü hem ipim dolaştığı için hem de e, zaten hani altı sıra olup da uzatmak istemiyorum. E, şöyle söyleyeyim. Beyazı yaptık. Sarı ipimizi takıyoruz. Pardon, zinciri unuttum. üç zincirimi çekiyorum. Evet. üç zincir.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Tabii ki beyaz altı tane, sarı altı tane. Bir de size nasıl yapılacağını göstermek istiyorum. Örnek olarak. Evet. Şöyle söyleyeyim. Beyaz yapıyoruz. Ben turuncu koydum. Beyaz, sarı. Bu şekilde yaptım. Dilerseniz siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Eninin sayılarını, uzunluğunu ne yapacağınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ee, bir de sizden ekran görüntüsü almanızı rica ediyorum. Kenarı için. Çünkü göstermeyeceğim. Kenarı da bu şekilde ekran görüntüsü alın. Köşe dönümü bu şekilde. Evet. Şık bir battaniye yaptım. Şu şekilde şöyle göstereyim. Ee, yüksekliğini, yani bunlardan ne kadar koyduğumuz sayısını vereyim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş adet ee, yüksekliği yani arkadaşlar. Enden yirmili ne kadar koyduk derseniz onu da kısacası göstermek isterim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane de yandan yaptım arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Takip edin, güzel yorumlarda bulunun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü çok emek veriyoruz.